Arkadaşlar videoya geçmeden önce ufak bir şey söylemek istiyorum. Yeni bir indirim kodumuz var. yüzde beşlik bir indirim kodumuz. Açıklama kısmında referans linkim var arkadaşlar. Bu kodu zaten açıklama kısmına da bırakacağım. Şu Play yirmi altı koduyla yüzde beş indirim alabilirsiniz. dört üründe abi. Şöyle tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi gerçekleşti. Direkt alıyoruz. Yani yüzde beş güzel bir indirim abi. Yani hiç yoktan doksan lira kar ediyoruz yani. Şöyle siparişi tamamlıyoruz zaten. Hemen gelecek zaten. Neyse videoya geçelim. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir harcama videosu yapacağım. Ve haftalık birikim değil de ufacık bir şeyler var. Onları basacağız. Şimdi bir çantaya girelim. Bakın zaten S G'yi görüyorsun. Neredeyse seksen sekiz bin savaş gücüne ulaştık. Şimdi e, Playsell'den aldığımız kodu basacağız arkadaşlar. Biraz harcama yapacağız. Dediğim gibi uygun almak istiyorsanız Playsell'e bir bakın. Yani cidden şu an piyasanın en düşük, yani en düşük fiyatı orada yani. Şahsen ben oradan alıyorum. Yani beş lira beş liradır abi. Yani o kafada gitmemiz lazım. Çünkü bazı yerler cidden pahalı. Tamam, kodumuz geldi. Şöyle gördüğünüz gibi paramızı alalım. Şimdi yüklememizi yapacağız. iki bin elması alalım. Tamam. Şimdi buradaki etkinlikten geçen hafta bir tane binek aldım. Şimdi bir binek alacağım ki e, bir doksan bin, doksan iki bine kadar falan çıkarabilirsek çok iyi olacak. Ama internet biraz ağır olduğu için. Evet, şimdi geldik. Şuradaki ödeme bölümlerini alalım. iki bin tamam, bitti. Ödeme çarkından hızlı al diyeceğim ya. Aynen, zaten bir şey de çıkmadı. beş tane. Ya şundan bir tane vermedi ha. Şimdi ben buraya basacağım. Niye buraya basacağım onu da söyleyeyim size, anlatayım. Çünkü burası Nebula'dan daha iyi abi. Nebula mesela yedi bin elmasla iki bin ek alabilirken zaten iki bin ekin toplamı yetmiş yetmiş beş. Şuradan iki bin ek almaktan daha ziyade adam akıllı bir etkinliğe basmak daha önemli benim gözümde şu an. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi sekiz yüz elmasa on tane alıyorum. on tane aldım. Bakayım bana iadesi nasıl olacak? sekiz yüz elmastan yüz yirmi geldi. Güzel. Bir dakika, bunun beşli basımı ne kadardı? Onlu basımı, onu on basayım. Sorun değil. Bir yedi geri geldi. Tamam. Seni şuraya alalım. on dediğimiz zaman yüz elli elmas.
Yani kafa kafaya arkadaşlar. Kafa kafaya gidiyor. Şimdi ön, o zaman bir ellili alacağım. Şimdi ellili aldık. yedi yüz elli geri verdi. üç bin olduk yine. Buradan da bunu aldım. Şimdi bunları silebiliriz. Altın için hem altın ya ufak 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 bir kar ediyorsunuz arkadaşlar ama ya ben kardan ziyade şunu söyleyeyim. Amacım kar etmek değil. Biraz altın, biraz da altınım olsun diye böyle yapacağım. Hesap yeni biliyorsunuz ki. Vay, güzel. Yine onlu verdi böyle. Ama bu defa kötü gittik diyebilirim. Neyse. Buraya geldim. Onlu bastım. Bu arada onlular bazen cidden güzel oluyor arkadaşlar. Yani şu an temel amacımı söyleyeyim size. Temel amacım sona gidip arkadaşlar sondan bir binek daha alabilmek. Geçen defa gittik ama alamadık. Siz de biliyorsunuz. Hadi bir beşliğe vur ya. Vallahi vurdu abi. Tamam. Neredeyse geldik. Ama işte buradan sonrası zorlaşıyor abi, öyle söyleyeyim. Buradan sonrası zor zaten. Bir on daha bastım. Bir on daha bastım. Ulan sona çok yaklaştık ya. Şimdi geldim. Bir dakika, burada pusulamız var mı? Pusula varsa alalım, hiç şey yapmayalım. Bu arada binek taşı da bayağı güzel veriyor abi. Binek taşını görmem iyi oldu benim için. Şimdi buradaki etkinliğe giriyorum. Ee, üç bin dokuz yüz, üç bin dokuz yüz elli tane. Şunu alabildiğimiz kadar alalım. beş tane. beş tane alamayız ki. üç tane alayım. üç tane aldım. üç tane üç yüz daha geldi. Şimdi gelelim etkinliğe. Etkinlik şuradaydı. otuz tane daha var. Bas abi. Bir otuz daha bas. Bir otuz daha bas. Ha, bunda düşmüyor artık. O sıkıntı. Sona geldik. Son yüz kez istiyor. yüz kez basmak da hiç basit değil yani. Şöyle bir sileyim hepsini. Şöyle bir tekli. Acele etmeyelim. Hatta gel buraya. Sonu görmemiz biraz zor olabilir bu arada. Noel paketi bir sekiz yüz, bir tane daha alalım. Alabildiğimiz kadar da bir bundan alalım. Ha, dur, on bit hesaplamadan alıyoruz ya.
İadeden bir dört yüz oldu. Tamam, bir devam edelim. Biraz şans dönsün diye birli basacağım. Hadi be, bir tane vur be. Bir tane vur. Oğlum bir tane vur lan. Bir tane. Bunu e, fulllemek biraz zor olacak. Tamam. Neyse. Birli birli devam edelim. Zaten yüksek ihtimal tamamladık da zaten şeyi. Bir bakayım. Oo, tamamlamamışız daha. seksen. Ucu ucuna tamamlanacak galiba. Bir tane daha. on bin iki yüz oldu. Ne kadar istiyor? on bin beş yüz istiyor. Şimdi yaptığım hatayı anlatayım arkadaşlar, anlamanız için. Gittim hani iki bin elmas daha alacağıma gitmişim şunu almışım dalgınlıktan abi. Yani ikisi de aynı fiyata gözüktüğü için. Neyse, bu elimizde duracak mecburen. Savaşçı simgesi. Hatta açalım gitsin ya, ne olacak? Sorun değil. Çok da önemli değil. Ya bunu açtım yani. Gereksiz yere şunu açmış oldum da neyse ya, önemli değil o kadar da artık. Olmuşla olanla üzülmeye gerek yok. Şu da dursun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, şimdi beş, benim şu an temel amacıma geri dönüyorum. Sadece adam akıllı bir şey çıkması ümidiyle. Tamam, beş yüz oldu. Neredesin sen? Tamam, seni alalım. Yani buraya daha da basar mıyım bilmiyorum. Zor yani. Neyse, ikinci bineğimizi de alalım. İkinci bineğimiz de sen ol ya. Sen daha iyi duruyorsun. Seni alayım. Tamam, iki binek aldık. Biraz daha onur basalım hatta. Basabildiğimiz kadar bir onur da basacağız. Ne at, şu binek bu arada çok e, güzel duruyor. Neredesin sen? dokuz tane olmuş ya, şaka gibi. Seni bastım. bir K. Oy, çok güzel verdi bu arada. doksan bir K olduk. dört yüz elli tane de şeyimiz olmuş. Şimdi bir turda binek, e, ondan önce bir şunu yapmak istiyordum. Bir tane verdi ya, şaka gibi. Neyse. O dursun. Ee, dilek havuzuna geliyorum. C seviye verdi ya, şaka mısın sen? Tamam bak, şu an gönlümü aldın. Bir otuz beşlik cidden benim için gayet okey. otuz beşlik nerede? Bak şu an moralim yerine geldi. Hani o savaş biletini aldım ya boşu boşuna. Onun şeyi gitti yani.
otuz beşlik binek nerede? Ben mi kör oldum? Ha şurada. doksan iki bin olduk. Güzel. İyi ilerliyoruz. Şimdi bir tur bu çok şans istiyor arkadaşlar. Şimdi yapacağım şey hayvan gibi şans istiyor. Yani batırabiliriz de batırmayabiliriz de bu arada. Ay ay neyse. Hala moralim boz-, bozuldu yani abi yani. Neyse bir tur aydınlatıyoruz. Tamam bu geçti. Neredeyse on bir K şey yaptık. Bu arada buna binelim biz. Ha şöyle bir şey oldu yani. Şimdi burada, e, burada bayağı bir altınımız var. Ama bu altınları harcamayacağım. Zaten altın çok geldiği için orada biriksin abi. Ne kadar birikebiliyorsa biriksin. Nebula'ya normalde hiç güvenmiyorum bu arada. Açık konuşmak gerekirse ama bir tur Nebula denesem mi denemesem mi de de kalmadım değil yani. Silah aslında bir neyse bir yirmi sekiz de yapalım onu. doksan üç bin olduk. Bu arada doksan üç binde gördük şu an. Daha da artacak arkadaşlar. Daha aklımda baya, baya bir fikirler var yani. Daha geliştirebildiğimiz kadar da geliştireceğiz inşallah. Nebula'ya bir girelim mi ya? Nebula. Direkt ya. Bakarsın belki şansımız yaver gider diyeceğim de bizde yaver giden bir şans zor yani. Yani gördüğünüz gibi Nebula'da hiç diyebileceğimiz bir şey yani. Neyse bak yine ya ödeme etkinliklerinde genel olarak her zaman boş şeyler düşer arkadaşlar. Ee, beş yüz aynen be-, ben de diyorum niye ikili oldu o? beş yüz attığımız için evet mantıklı. Aa, yirmi dokuz tane var lan. Bir dakika, yirmi dokuz tane var. Bir tur daha bastım. Bunu deme ya. Oğlum etkin ne anasını satayım ya. O çıkardığımız şeyin hepsi gitti yani. O çıkardığımız bineğin etkisi full G G. Aydınlatalım. Ya bizdeki şans da bu kadar olur ya. Vallahi billahi bizdeki şansa bak ya. Arenada iki tane var mı? Yok. Bir tane tek. Neyse sonra hallederim onu. Ee, onun dışında bakıyorum. Aa, on beş tane bundan varmış. Açalım. yirmi tane yerde. Takasta bir tane varsa alırım aslında ya. Hiç o kadar da umurumda olmaz aslında da. Olduğunu hiç sanmıyorum. Aynen yokmuş. O da birleştirden aldık. Tam burada da hiç öyle ilgimi çekecek bir şey de yok gibi. Şöyle yapalım. Neyse doksan üç bin olduk sonuçta. Bakalım başka ne var. Binek bunu bassam mı basmasam mı? Etkinlikte basarım. Önemli değil. Neyse bu kadardı ya. Başka da pek bir şey göremiyorum zaten. Neyse kendine dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.